Merhaba arkadaşlar, uzun zamandır yoktum. Niye yoktum? İnternet çekmiyordu. O yüzden de video çekebiliyordum ama atamıyordum YouTube'a. Bugün sizlerle ne yapacağız? Yeni kodlarım var. TNT patlatma kodunu göstereceğim sizlere. Şimdi göstereyim arkadaşlar. Chat kısmına giriyoruz. Bunun için aslına bakarsanız olmuyor. Böyle düz bakmanız lazım. Bu kodu yapıyorsunuz. Eğer olduğunuz yere TNT gelmesini istiyorsanız bu komutu ya da biraz uzağına gitmesini istiyorsanız bunu yapın. Kaç blok gitmesini istiyorsunuz? Mesela 10 mu? 10 yazın. Gördüğünüz gibi 10 blok gidiyor. Ve TNT'de böyle patlıyor. Ben şimdi normal TNT ile karşılaştırmak istiyorum. Normal TNT ile karşılaştıracağım. Bir fark var mı? Onu merak ediyorum. Evet, bakalım. Bir fark var mı? Yok ya. Evet, yok yok. Aynı TNT patlaması. Şimdi bir de olduğumuz yere TNT yapalım. Olduğumuz yere TNT atalım. Şöyle şurada atalım. Summon. Bir dakika. Summon TNT yazıyoruz. Bunu yazıyoruz. Bırakınca da TNT atıyor. Slime patlayacak şimdi. Evet, patladı ama ölmedi. Niye ölmüyorsun lan? Neyse. Evet arkadaşlar, 200 abonede yeni komutlar gelecek. Çok süper yeni komutlar gelecek. O yüzden videoya like atın, abone olun. 200 aboneye zaten 5 abone kaldı. Çok bir şey kalmadı. Evet arkadaşlar, videoya like atın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.